YouTube ve Instagram gibi sosyal medya ikonlarımı buraya yerleştirmek için yine T aparatımı seçiyorum şuradan. Sahneme tıklıyorum. Bu arada bir Escape dedim. Şunun için oluşturmak istiyorum ben. Şunu e, klasörde olduğunuza emin olun. Daha sonra T'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi o klasörü oluşturdu yeni layer'ı. Şimdi şurada e, Facebook ikonumuzu, YouTube ikonumuzu, işte her ne sosyal medya ikonumuzu paylaşacaksanız yayınlamak için daha önce yüklediğim benim Font Awesome vardı. Font Awesome daha doğrusu. E, şuradan internet tarayıcımızdan Font Awesome diye arattığımızda şunu silelim. Çıkan ilk siteye tıklıyorum. Karşıma çıkan e, sayfadan ikon bölümüne geliyorum. İkon bölümünden free olana, ücretsiz olan ikonları kullanmak istiyoruz biz. Tıkladıktan sonra burada YouTube ikonunu aratıyorum. Evet, şöyle bir YouTube ikonu var. Sizin için yeterli mi bilmiyorum. Benim için yeterli. Bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Bunu üstüne tıklayarak ayrıntılarına gitmeyi istiyorum. Evet. Şunu şunun üstüne tıkladığınızda kopyalayacaktır. Bakın. Copy Unicode e, ne yazdığından haberim yok. Clip mıdır? Öyle bir şey. Tıkladım üstüne, her neyse. Kopyaladı. Geldim Photoshop dosyama. Hala seçim işaretli. Kontrol V dedim. İkonu buraya yapıştırdı. Tamam mı? Şimdi biraz büyüteyim ekranı. Gördüğünüz gibi ikonu buraya yapıştırdı. Space tuşuyla bir dakika. Şunu seçtim tekrar. Space tuşuyla ortaladım. Size göstermek için yapıyorum bunu. Belki ekranlarınızda görünmüyordur. Şöyle seçtim karakteri. Şuradan Font Awesome seçili olmalı. Enter'a bastım. YouTube ikonum geldi. Tamam. Bunun puntosunu buralardan ayarlayabilirsiniz. Büyüklüğünü. Yani şöyle çekip sündürseniz de büyür aslında. Yani şöyle şu kenardan tutup şöyle sündürseniz de büyür. Oradan daha orantılı ne yükselttiğinizi bilirsiniz. Ne kadar artırdığınızı bilirsiniz diye öyle dedim. Enter'a bastım. Tekrar alt tuşuna basarak sahnemden biraz uzaklaşıyorum. Daha rahat görebilmeniz için. Daha sonra Space ile yukarıya geldim. Evet. Bunu aldım. Buraya koydum. Bence çok büyük. Bunu küçültelim biraz. Bakalım kaç? on sekiz nasıl? on sekiz yeterli. Bence. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunun içerisine birkaç ikon daha koyacağız. Mesela neye ihtiyacımız var bizim? Instagram'a.
Şöyle bir geri gelelim. Nereye götüreceğini sayfanın beni bilmiyorum. Dolayısıyla geri butonuna basmak faydalı olabilir. Şöyle Instagram yok mu? Var. Evet. Şunu kullanabilirim. Ya da YouTube'a uygun olsun istiyorsanız şunu kullanabilirsiniz. Yani ikisi de olur. Ben şunu kullanmak istiyorum. Kopyaladım. Geldim. Aynı kolona yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. T'ye bastım. İçine girdim. Bir boşluk bıraktım. Ama bunları ayrı ayrı yapalım ki böyle odaklaması falan daha mı kolay olsun bilemedim. Şöyle neyse bir tabla uzaklaştım. Instagram ikonunu da yapıştırdım. Evet. Şöyle Instagram ikonu ve e, bu şekilde YouTube ikonum var. Bunların font renklerini de değiştirmeniz mümkün bu arada. T'ye basıp üstünü seçtiğinizde diyelim ki YouTube kırmızı olsun. Şöyle bir kırmızı. Atıyorum Instagram'da mor olsun. Şöyle seçersiniz. Yani çok uyumlu olmaz bence ama böyle morlu sarılı falan. O nedenle bunların hepsinin tek renk olmasa daha ideal olacaktır arkadaşlar. Tamam. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şunun fontunu bir tık büyük, böyle büyütsek bir tık şöyle on yedi yapsak. Şunun aynı boyut olsun istiyorum. on yedi biraz daha iyi gibi. Evet. Yani şu içi dolu olanı kullansak daha iyi olacak. Sanki böyle kenarları kayboldu gitti. Anlayamadım. Gerçekten kayboldu gitti. Şunu kullansak daha iyi gibiydi. Bir de bunu deneyelim. Şöyle. Gerçi bu da çok arkası. Neyse, öbürü kalsın. Bir de burada Twitter olsun. Twitter'ımız var mı? Bakalım burada Twitter var mı? Evet, Twitter da var. Ona da şunu kullanalım. Kopyaladım. Geldim. İçine T ile girdim. Bir tab tuşuna bastım ve kontrol V dedim. Onu da yapıştırdım. Evet, bütün sosyal medya ikonlarım da böylece geldi. Bu dediğim gibi wireframe. Bunları sonra güzelleştiririz. Şimdilik böyle yeter arkadaşlar. Çok oyalanmanın anlamı yok wireframe'de. Ben dalıp gidiyorum bazen tasarıma ama çok da gerek yok. Gördüğünüz gibi sosyal medya ikonlarımız da buraya gelmiş oldu. Şunu tabla uzaklaştırmadık mı? Sanki bununla onun arası daha şey gibi. Yok. Bu ikonu kendisinden onları ayarlarız. Sonrasında. Şöyle geldik. Evet, aynen. Bir tab uzaklıkta şimdilik.
Evet, şimdi bir slider alanı yapmak istiyoruz. Benim şuna tekrar aldığımız notlara bakacak olursak menüleri yerleştirdik. Sosyal medya ikonlarını yerleştirdik. YouTube, işte Instagram, Twitter. Ana sayfa karşılama ekranında slider'ımıza birkaç makale falan gibi notlarımızı almışız. Şu slider ekranından devam edelim. Bir de şu arama filtreleme bölümünü slider ekranıyla yan yana koysak iyi olabilir belki. Deneyeceğiz. Şöyle bir boşluk bırakayım. Şu slider. Tamam mı arkadaşlar? Dediğim gibi slider bölümünde ben paylaştığım ders videolarını, önemli şeyleri orada bir bannerla, bir Photoshop tasarımla göstermek istiyorum. Şimdi şundan referans almak istiyorum. Tekrar geldim şuraya kadar. Evet. Header bölümümüzü kapatıyorum. Çünkü header bölümümüz buraydı. Şimdi slider bölümünü yapacağız. Slider için yeni bir klasör açıyorum. Grup klasörü. Şunun altına alıyorum. Tam burada üst üste katman katman olsun. Adına da slider diyorum. Bu slider'ın içerisinde yeni bir layer açıyorum. Tamam, bu layer'ın ismi de slider alanı. Area yazalım. Öyle İngilizce olsun. Çok önemli değil. Evet, şuradan Rectangle tool'umuza geldik yeniden. Tıkladık. Ekrana rengimiz gri olsun, pembe kalmış. Şöyle griyi seçtik yeniden. Ekrana bir tık attık. on altı piksele dokuz piksel olmasını istiyoruz. Neden on altı piksele dokuz piksel olmasını istiyoruz? Aslında bir, bir, bu bir oran verdik. Yani bu kadar küçücük alt tuşuyla yakınlaşıyorum. Şeyi slider olarak kullanamayız. on altı dokuz vermemdeki mantık, biliyorsunuz televizyon çözünürlükleri var. dört nokta üç, on altı nokta dokuz. Bunlar e, ezbere verilmiş şeyler değil. on altı nokta dokuz insanların kullanım alışkanlıkları, göz zevki, estetik duruşu gibi e, standartlara göre e, belirlenmiş bir şeydir, orandır. Altın oran diye de geçer. O nedenle bu oranı seçtim. Şimdi şuradan tutarak, şu noktadan tutarak büyüttüm. Tamam. Oranlı bir şekilde büyümüş oldu. Şimdi space tuşumla sağa doğru sahnemi kaydırdım. Ve frame'imi tutup yukarı doğru tam şunun bittiği yere bıraktım. Arkadaşlar on iki frame'den oluşuyordu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, şu büyük boşlukları sayıyorum. on iki frame. Ben istiyorum ki on ikinin dokuz tanesi e, slider'ım olsun. Nasıl yapacağım? Tutacağım. Şöyle üç tane bırakacağım. Geri kalan benim slider'ım alanım olacak. Slider alanım. Tamam. Enter'a basıyorum büyüttükten sonra.
Burası benim slider alanım arkadaşlar. Tamam, burada ben şeylerimi dediğim gibi derslerimin belki kapak fotoğraflarını falan paylaşacağım. Şuraya da bir grup oluşturayım yeniden. Şuna da tam manasıyla slider'ın slide diyelim. Yani kayan bölüm. Slider, slide, kayan bölüm demek. Buraya da slide diyelim. Bunun içerisine bir layer daha oluşturuyorum. Üstüne T tuşuyla basıp e, buraya alanımı belirtiyorum. Slide alanı. Tamam mı? Arkadaşlar şuradan tutup yine köşesinden büyüttüm. Kocaman dursun şimdilik. Sileceğim sonra ben bunu. Buradaki amacım bu alanın ne alan olduğunu belli etmek. Arkadaşlar. İsterseniz şuradan bir imaj resmi de bulup onu da yapıştırabilirsiniz. Daha böyle net olabilir. Sizin aklınızda. Aa evet, şunlardan bir mesela şu. Tutarsınız. Şöyle tekrar kopyalarsınız. Slider alanı demezsiniz buraya da. Şöyle yapıştırırsınız. Font Awesome seçersiniz. elli tane şeye tıkladım. Awesome Regular. Evet, şu köşeden tuttum. Orantılı büyütmek için şuradan değil şuradan tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Kontrol Z dedim. Şöyle büyütmeniz gerekiyor. Mesela şunun rengini de şöyle seçtikten sonra regular değil solid, şöyle enter'a bir basalım. Özellikler çıksın. Rengini de şu rengin biraz açığı yaptığımı oraya ne koyacağımızı, şey koyusu yaptığımı ne koyacağımızı anlarız. Tamam. Bakın burada. Şununla ikisini seçtiğimizde ortalamak için şu tool'u da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi slider alanımız da okey. Şimdi şuraya ne koyabiliriz? Bakıyorum, arama filtreleme bölümü. Evet, oraya bir arama filtreleme bölümü koyalım istiyorum ben. Yani kullanıcılar geldiğinde rahat rahat böyle tık tık aramasını yapsınlar. Daha sonra da istedikleri içeriğe ulaşabilsinler. Bakın şurada bir tane unutmuşuz, bir tık unutmuşuz. Onu şöyle ikisini birlikte seçip sağa kaydırdım, şöyle bıraktım. Tamam. O zaman şurası peki dört şey alanımız dört tane kaldı. Şimdi biraz daha büyüteyim mi? Şöyle büyütsem ne olur? Şuradaki alanım çok küçük kalıyor. Kullanır mıyım onu? Kullanırım. Ama şu alanda şöyle açmak istiyorum biraz. Bence şöyle kalsın ya. Şurada da birkaç tane videomu konumlandırabilirim diye düşünüyorum.
Tamam. Bence böyle kalsın şimdilik. Evet, şuraya bir tane daha frame çizelim. Şunu kopyalamak, yapıştırmak için arkadaşlar alt tuşuna basıp şöyle bu seçiliyken alt tuşuna basıp sola doğru kaydırırken shift'e basıyoruz. Çünkü şöyle sağa sola kaymasın. Bak mouse'umu sağ, yukarı aşağı oynatıyorum, kaymıyor. Sadece tek line üzerinde hareket ediyor. Şuraya bıraktım. Tam köşeye. Ondan sonra bunu yine şu boşluğa kadar bir getirdim. Şöyle görmek için şuraya kadar çekeceğim arkadaşlar. Şuraya. Tamam. Enter'a bastım. Burası da benim arama alanım olacak. Ee, bunun üstüne inputlarım gelecek. Şuradaki piksel şeylerinde, boşluklarını da şununla ayarlarız. Evet. Buraya input box'larımızı koyacağız. İşte e, filtreleme özelliklerini, belki tagları, arama taglarını koyarız. O şekilde devam edelim.